Merhabalar, hoş geldin. Yeni bir kutu açılım videosu ve araç bakım videosuyla bugün karşındayım. Peki ne yapacağız? Aracımız Fiat Egea iki bin on yedi model bir üç dizel. Bu aracımıza periyodik bakım yapacağım. Peki periyodik bakımda neler var? Motor yağı değişecek. Yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi ve polen filtresi gibi filtre seti değişecek. Bakımı var. yüz kırk dört bininci bakımını yapacağız şu anda. Ee, kargodan ürünlerim geldi. Ürünlerimi internetten sipariş verdim. Bir tanesini Trendyol, e, filtre setini trendyol nokta com'dan verdim siparişi. Diğerini ise, e, bir otomotiv firmasından verdim siparişini. Bu otomotiv firmasını daha önce alışveriş yapmamıştım. İlk defa alışveriş yapıyorum. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bu yerde alışveriş yapıyorum. bir üç dizel Egea'nın motor yağı, orijinal motor yağı Opar S bir arkadaşlar. beş otuz S bir kullanılıyor. Yetkili servisin hangi yağ koyduğuna baktım. Benim aracım iki bin on yedi model, sıfırdan bugüne kadar bütün bakımları yetkili serviste yapılmış. Geçen yıl altıncı ayda aracın garantisi bittiği için artık yetkili servise gitme gereği duymuyorum. Aracı yeni aldım ve bakımlarını artık, e, özel servislerde kendim yaptıracağım. Yetkili servisin kullandığı yağ S bir beş otuz Opar'ın yağı. Bu yağ geldi. Şurada kapağın altında emniyet şeritleri var. Ben bunu kontrol ettim. Emniyet şeridi açılmamış. Şöyle birlikte açalım. Emniyet şeritleri şu kapağın içindeki açılmamış. Şöyle açtığınızda zaten şeritleri kırılıyor ve buradan ilk defa siz açıyorsunuz. Şöyle, e, ve bantla birlikte gelmiş. Açılmadık bir yağ. Ee, dediğim gibi araca üç nokta iki litre koyuluyor. sekiz yüz mililitre bana fazladan kalmış olacak. Evet, geldik Trendyol'dan gelen filtre setine. Evet dostlar, Opar marka filtrelerimizde, e, bir içerisinde hava filtremiz var. Aracımızın hava filtresi var. Hemen yanında bir diğer filtremiz. Burada gördüğünüz gibi ürün kodları var. Ürün kodlarından Opar'ın kendi sitesinden de kontrolünü yapabilirsiniz.
Yağ filtresi bu. Bir diğer filtremiz şöyle mazot filtresi. Yine Opar marka polen filtremiz. Aracımızın dört tane filtresi geldi. Bakım seti bu şekilde. Şu da yağımız. Sanayiye gidelim, montajı hep birlikte yapalım. Dostlar, malzemelerimiz burada. Bakıma devam edelim. Evet, yağını boşaltıyoruz alttan.
Sağ ol.
Yağ filtresi yukarıda, somun sökülüyor lokmayla. Evet, yağ filtresi böyle. Evet, yağ filtresinin durumu bu.
Askeri Koydu. Tamam kardeş, gidelim abi kaçta?
Bu da benim internetten aldığım filtre.
Tamam tamam kardeş, sıkıntı yok, geliyorum.
Ömerciğim kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Vallahi beş sene falan oldu. beş sene kadar oldu.
Bayağı tecrübeli misin ya?
Heh, vallahi öğrendik abi iyicene.
Yağ filtresini taktık. Bakımlara devam edelim.
Yağ filtresi içine yağ doldurmak gerekmiyor mu? Yeni yağ doldurup takmak gerekmiyor mu?
Ha yok, o kendi anında çeker abi.
Çeker mi? Sıkıntı olmaz mı?
Aynen. Öyle şey koyma imkanımız yok. Oraya koyduğumuzdan ne? Demir kas olsa sıkıntı olmaz da bunlarda.
He. Bunlar da gerek yok yani, tamam.
Aynen abi. Gerek olmuyor, dolduruyor.
Evet, on bin kilometre sonrası filtre. Bayağı dolmuş ya.
Aynen abi.
Baksana şuna.
Gördüğü bir şey.
Sen B G'lere ne diyorsun? bir üç dizellere tamirci olarak
Vallahi hoş abi motoru. On numara araba ha.
sık arıza yapıyor mu? Geliyor mu elinize?
Yok öyle şu an sıkıntılar yok abi. Zaten bir üç yani.
Öyle kronik arıza diye gelen yok değil mi?
Yok yok öyle sıkıntısı yok abi.
on bin kilometre sonra mazot filtresinin hali diyor.
Artık aynen abi. Zaten iyice dolmuş oralarda.
Hmm, siyahlaşmış iyice.
Aynen. Görüyor musun abi bak şöyle göstereyim size. Eskinin yeni farkı ha.
Aynen, aradaki farkı.
İyice koyulaşmış eskimiz.
Ben bu ne kadar yağ alıyor?
Vallahi abi normalde üç nokta iki litre alır.
üç nokta iki litre.
Aynen.
Bir motorlar üç nokta iki litre.
Bir üçleri aynen abi. Standart olarak fazlası olduğumuz sıkıntı. iki yüz üç yüz miligram daha koyduk mu yeter.
Evet, biraz daha.
üç nokta iki. Şu şekil olacak işte. Tam şuraya gelecek.
Hmm, tam oralarda, evet.
Az biraz da yağ filtremiz çeker çalıştığında.
Bakım sonrası ilk defa çalıştırıyoruz.
Evet. Polen filtremiz aynen abi.
Oo, baya bayağı dolmuş araç. Motoformen'de Samet Ustam ve Süleyman Ustam aracımla gerçekten çok ilgilendiler. Ara, aynı kendi araçlarıymış gibi gerçekten özeniyorlar. Aracımın on binlik bütün periyodik bakımları yapıldı. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi gibi bütün filtreleri değişti. Şimdi aracıma güvenle binebileceğim. Ee, buradan Süleyman Ustam'a ve Samet Ustam'a tekrar teşekkür ediyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı unutma. Hoşça kal.